Gümüş Evler beş Plus'tan tüm takipçilerimize merhabalar. Evet, dün demirimizin gelmesiyle hemen bugün ustalarımız pazar günü bile dinlemeyip evlerinizi sizlere bir şekilde temiz ve düzgün olarak teslim edebilmek adına pazar günü bile çalıştılar. Biliyorsunuz biz <laughs> cumartesi pazar dinlemeden e, malzeme tedariğini çözdüğümüz zaman bütün ustalarımız sağ olsunlar ellerinden geleni yapıyorlar. Evet, kullandığımız demiri e, her aşamada yaptığım gibi sizlerle <clears throat> e, bütün detayları paylaşarak şeffaf bir inşaat politikasına devam ediyoruz. Evet, tekrar naylon ve e, beton dökümü gerçekleşti. Bir kat daha yarın bu kalıpları takar takmaz betonlarımızla gelip artık yavaş yavaş havuzumuzu da toplamaya başlayacağız. A bloğun dış boyası bitmişti zaten. B, C, D ve E ve F olmak üzere astar boyamızı bu hafta ustalarımızın tamamı dış dıştaki astar boyalar bitmiş durumda ve yarından itibaren artık B bloktan başlayıp renklendirme de devam edecek. Evet, Gümüş Evler beş Plus'ta sizler de hala ev sahibi olabilirsiniz. Ee, yorum attığınızda numaralarınızı verirseniz sizlere hemen geri dönüş yapıp yardımcı olmaya çalışırız. Veya sosyal medya kanallarımızda gördüğünüz WhatsApp numarasına bana bir mesaj yazarsanız merak ettiğiniz her şeyi sizlere hemen geri dönüş sağlayarak sizleri de inşallah ev sahibi yaparız. Gümüş Evler beş Plus'tan şimdilik bu kadar. Bizi takipte kalın. Görüşmek üzere.